Selam, ben Yiğit. Bugün düşük donanımlı sistemlerin şahı olan Batman Arkham Asylum oyununa bakacağız. Gerçekten ya. Bu oyun zamanında, yani 2009'da bu grafiklerle, bu oynanışla ve günümüz için bu kadar düşük sistem gereksinimleriyle nasıl çıktı? E o zaman hazırsan iyi seyirler. Arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki bu oyun, oyun sektörünün en başyapıt serilerinden olan Batman Arkham serisinin ilk oyunu. Asylum diğer iki oyundan hep geri planda kalsa da benim oynadığım ilk hikayeli oyunlardan biri olduğu için bende önemli bir yere sahiptir. Zaten bu oyun, oyun dünyasına Batman dövüş mekaniği diye bir şey getirmiştir ki bu mekaniği Spider-Man gibi büyük bir markanın önderliğinde birçok oyun kullanmıştır. Bu mekanik dodge'la ve saldır mantığını benimsemiş olsa da hem oynarken büyük bir zevk hem de izlerken büyük bir keyif veriyor. Ayrıca bazı teknik hatalar olsa da günümüzde hala oynanabilecek bir oyun. Tamam, grafikler eskidi belki ama sırf dövüş mekaniği ve hikaye anlatımı için hala oynanabilecek bir oyun. Günümüzde saçma sapan ve binlerce fiyat isteyen oyunlar bile fiyasko şeklinde çıkarken indirimsiz hali 31 TL olan ve her indirimde yaklaşık 5-6 TL'ye düşen Batman Arkham'ın fiyatı da çok ucuz. Hikayesi ve hikaye anlatımı da çok yeterli. Hatta üst düzeyde olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. Ayrıca karakter geliştirme, yani edinebileceğimiz özellikler de oldukça güzel. Boss bölümlerinin bazıları çok benzer. Hatta kullandıkları belli temalar dışına çok çıkmıyorlar ama bu eksikliği oyunun hikayesine yedirerek bize genel olarak belli etmiyorlar. Bütün bunların yanında Batman serisinin genel olarak çok fazla ödülü var. Zaten bu oyun, yani Asylum, seriden bağımsız olarak kendi başına bile Game of the Year ödülünü almış bir oyun. Metacritic puanı da 91. Yani bu oyun yaptığı birkaç kötü şeye rağmen bence süper bir oyun. Sistem gereksinimleri de bu durumdayken bu oyunu kötü yapan neredeyse hiçbir şey kalmıyor. Neyse. Fikirlerini yorumlar kısmında belirtmen beni çok mutlu eder. Son videolara gelen etkileşim kanalın stabil etkileşiminin çok üstünde ve bu beni video çekmeye yönlendiren tek şey. Yorumlarınızın hepsini okuyor ve önemsiyorum. Yorum yazan ve yazacak olan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca videoyu da izlediğin için teşekkürler. Görüşmek üzere.